Soccer Champs'in üçüncü sezonundan herkese selamlar dostlar. Dostlar videoya geçmeden önce lütfen destek amaçlı like atıp abone olmayı unutmayın. E, yakında bir çekiliş yapacağız. Onun için e, like atın ve e, abone olmayı unutmayın. Yorumlara da katıldım yazın. En son bize Olympiakos muydu? Öyle bir takım teklif vermişti. Ben de gitmek istemedim. İngiltere takımından Tottenham'ı seçtim dostlar. Box'la falan aldım. Hani şu altınla. Evet, şimdi ben önce bir transfer yapacağım. Yani bu takım bayağı da zengin bir takım. Baksana Harry Kane. Adamlar bayağı iyi bir takım. Şimdi ben şey alacağım dostlar. Nicolo Zaniolo'yu alacağım. Galatasaray'dan Zaniolo'yu alalım bence. Zaniolo oğlum az önce aradım, nasıl yok? Zaniolo. Ha. Dostlar e, şeydi bu. Galatasaray'dayken yirmi beş milyon istiyordu. Bence en az bir otuz milyon vermemiz gerekiyor Galatasaray'a. Hem hadi Galatasaray'a bir iyilik yapalım, otuz beş yapalım lan. Ne olacak ki? Ve Nicolo Zaniolo'yu Galatasaray'dan otuz beş milyona aldık dostlar. Şu anda A-Spor falan var ya, hepsi kırmızı altyazıyla geçiyordur. Güzel. Nicolo Zaniolo'yu aldık dostlar. seksen ikiliymiş lan. Oo güzel. Şimdi seni bir forvet aldığımızda böyle yetmiş sekizsin he. Olsun, sıkıntı yok. Bu şimdilik yedeklerde kalsın. Biz daha sonradan güzel şeyler yaptıracağız. Bir de Sacha Boey'e bakalım ya. Sacha Boey yetmiş sekizlikmiş. yirmi altı. Ve on beş milyon teklif verelim. Bakalım verecek mi acaba? Alalım. Verdin onu. Ve Sacha Boey'i de aldık dostlar. Oğlum ya, Galatasaray'ın kadrosunu tek tek alıyoruz. yetmiş sekizlikmiş o da, güzel. O da kalsın şimdilik. Evet dostlar, şimdi maça başlayalım. Önce bir kadroya bakalım. Şimdi bunu ben yine düşüğe çevireyim. Harry Kane var, güzel, seksen altılık. Baya güzel. Zaniolo ve Sacha Boey şu anda yedeklerde dostlar. Oğlum bizim çok derin bir kadromuz var. Ve Premier Lig ilk maçımız dostlar. Ve maç başladı. Oğlum ben şimdiden Galatasaray'ımı özledim lan. Bu kim? Oyuncu tanımıyorum. Danjuma mı kim? Ve golü attı. Danjuma. bir sıfır öndeyiz sezonun ilk maçında dostlar. Chelsea bir sıfır atıyor Fulham'a. Ve Tottenham'ımız yine atakta. Pedro Pedro muydu? Podro muydu? Neyse. Şimdi Ve otuz ikinci dakika yine ataktayız dostlar. Heung-min Son muydu öyle bir şey. Ve golü attı. Oğlum onun ismi Heung-min Son mu? Dur bakayım. Aynen. Son Heung-min, Heung-min Son. Adam otuz beş yaşında da potansiyeli var. Bu ne biçim? Oo, uzaktan denedi şansını, atamadı. Ve yine ataktayız dostlar. Uzaktan çekti. Oy, orta sahadan gol attı. Tottenham'ımızla harika bir başlangıç yaptık dostlar. Açtı ortasını. Harry Kane çizgide atıyor. Arkadaşının golünü çaldı adeta. dört sıfır kapatıyoruz ilk yarıyı dostlar. Oğlum Premier Lig çok zor ya. Bir de Manchester City, United falan var. Evet. Şu an sekseninci dakikaya giriyoruz. Ve maçı dört sıfır kazandık dostlar. Güzel. Birinci sıradayız şu anda. Oğlum City nerede lan? Oha lan, City on dördüncü sıra ne? Evet. Şimdi ikinci maçımıza başlayalım dostlar. Daha Şampiyonlar Ligi de var ama bence üçüncü bölümde falan Şampiyonlar Ligi gelir. Uzaktan çekti kaleci. Ve yine ataktayız. seksen sekizinci dakika. Açtı ortasını. Harry Kane topu müdahale, yani tutamadı ya. Leicester City vay be. Evet, yirmi beşinci dakika ataktalar. Oo, güzel. Kritik bir müdahale. Şimdi otuz beşinci dakikaya girdik. Ve ataktayız otuz yedide. Açtı ortasını. Oo, Harry Kane çok güzel bir falso attı. Harry Kane golü attı. Ve ilk sıfır. İlk sıfır ne lan? Neyse. altmışıncı dakikadayız. Ve yine ataktayız. Harry Kane. Harry Kane ve ikinci golünü attı. Güzel. Premier Lig'de kaçıncı golünü? Üçüncü golünü attı galiba bu sezon. Oğlum niye bu ortaya açtıklarından mallaşıyorlar ya? iki bir şu anda öndeyiz dostlar. Leicester City'nin atakta. Oo, kritik bir müdahale Maddison. Oğlum Harry Kane sakatlandı.
O zaman Zaniolo'yu getirelim dostlar. Birazcık Zaniolo artık başlasın bence. Aga ya niye böyle oldu ki şimdi? Harry Kane üç hafta yok. O zaman üç hafta Zaniolo oynayacak. Şimdi bir bakalım antrenmanlara. Nicolo Zaniolo yirmi sekiz yaş olmuş lan. yirmi sekiz milyon istiyor. Neyse. Biz maç atla. Maç atla yaptım. Hadi Zaniolo atarsın lan. Atamadı. Zaniolo atamadı lan. Birinci sıradayız da. O Forest. Nottingham Forest. Bunun iki tane Şampiyonlar Ligi kupası da var değil mi? Çok çok eskilerden almışlardı. Evet, bin dokuz yüz altmış mı yetmişli yıllarda falan almışlar galiba. Ve maç başladı dostlar. Süper Lig'in, Süper Lig diyorum aga be, Galatasaray'ımı özlüyorum. Premier Lig'deki dördüncü maçımız. otuzuncu dakika. otuz beşte ataktayız. Verdi Zaniolo'ya. Zaniolo oğlum, Zaniolo daha Premier Lig'e alışamadı la. Evet. Yine Zaniolo pas gelmedi aga. Zaniolo hadi atarsın lan. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Ve ataktayız. Zaniolo'yu açtı. Hadi Zaniolo. Zaniolo golü atıyor. Nicolo Zaniolo. Güzel, kritik bir müdahale. İsmi neydi? Jensen mi? Evet. altmışta yine ataktayız. Zaniolo topu önünde buldu. Zaniolo kaleciyle baş başa. Zaniolo ikinci golünü attı. Nicolo Zaniolo. Tottenham'ın yeni transferi takıma ayak uydurdu. Haha. Evet, hadi Zaniolo hat-trick yapsın lan. Açtı Zaniolo'ya. Aga be. Ve maç iki sıfır biter derken serbest vuruş. Güzel, iki sıfır kazandık. Çok güzel. Zaniolo'nun iki golüyle. O City geldi. Vay be. Şu anda üst yine zaten full klasik büyük takımlar oldu. Kara, Carabao Cup ne lan? İkinci tur herhalde. Harry Kane geldi ama enerjisi yok. O bu maçta dinlensin ve Chelsea maçı. Oha. Ve bir derbi. Premier Lig derbisi dostlar. Ve maç başladı. Chelsea Tottenham.
Chelsea on yedide atakta. O Joao Felix de onlarda mı acaba? Ve kaleci tuttu ve savunma uzaklaştırdı. otuzuncu dakikaya giriyoruz. Chelsea yine atakta. Oğlum defans nerede? Güzel. Kritik müdahale. O Joao Felix Chelsea'deymiş lan. Tottenham'ımız atakta dostlar. Açtı ortasını Zaniolo'ya. Oğlum alevli orta mı açılır? Şut direkt. Dönen top Zaniolo golü atıyor. Zaniolo derbide es geçmiyor. Nicolo Zaniolo. Tottenham yine atakta. Uzaktan dönen top Zaniolo. Zaniolo ikinci golünü attı. Zaniolo derbide iki gol attı ve penaltı Muhammed Salah. Chelsea ne alaka? Oğlum Liverpool'dan Muhammed Salah'ı almışlar. Chelsea yine atakta. O kritik müdahale. Chelsea. Oğlum o Muhammed Salah golü attı. Beraberliği getirdi. Oha lan. Maç baya çekişmeli. altmış birde yine ataktalar beyefendiler. Uzaktan çektiği kaleci. Hadi Tottenham'a ver lan. Bize ver. Atak ver. Şu an maç iki iki berabere dostlar. Atak vermiyor. Ve derbi iki sıfır iki iki bitiyor. Muhammed Salah ve Zaniolo ikilisi maçı es geçmediler. Maç iki iki berabere bitti. Arsenal bizi gıdıklıyor ya. West Ham United. Kolay bir takım bize göre bence. Bize göre ama. Tottenham ve penaltı. Zaniolo. Zaniolo golü attı. Nicolo Zaniolo Premier Lig'deki altıncı golünü attı. Nicolo Zaniolo. Evet. otuzuncu dakikada yine ataktayız. Pedro. Pedro Porro da golü attı lan. Oğlum isim oyuncuları tanımıyorum ama isimlerine bakıyorum. Evet. Şu anda iki sıfır öndeyiz ve ilk yarı iki sıfır önde kapattık. İkinci yarı yine penaltı ve yine Zaniolo yedinci golünü atıyor Premier Lig'deki. Nicolo Zaniolo.
Şimdi yetmiş beşinci dakikadayız. Atak vermiyor. Güzel, galiba üç sıfır kazanıyoruz. Ve maçı üç sıfır kazandık dostlar. Bu maçın şerefine like atıp abone olmayı unutmayın hadi. Oo güzel, Manchester City şimdi bizi gıdıklıyor. Bu maçı da atla yaptım. Heung-min Son ve Oliver Skipp. O da golü attı. Güzel, iki sıfır kazandık. Oğlum bu City bizi gıdıklıyor abi ha. Aa, oyuncu sakatlandı. Kaleci hem de. Dostlar Harry Kane gelsin. Zaniolo da gelecek bunun yerine. Evet çok güzel. Sacha Boey'i de denettirsem mi acaba? Bu zaten seksen ikilikmiş. Sacha Boey gelsin lan. Bizim Galatasaraylı oyuncular oynasın. Oha lan, gelecek bölüm üç derbi birden oynayacağız. Yani üçüncü sezonun ikinci bölümü. Neyse bu maçı da oynayalım. Bu da son olsun. Diğerleri de diğer videoya kalsın. Wolverhampton. Oo, çok kritik bir müdahale. Çok kritik bir müdahale. İsmini bilmiyorum lan oyuncunun. Oo, yine Sacha Boey. Helal lan. Sacha Boey. Onu da Galatasaray'dan aldık. Uzaktan çekti Harry Kane, alevli şut. Alevli şut adeta kale fileleri yırttı. bir sıfır öndeyiz. Ve ilk yarıyı bir sıfır kazanıyoruz dostlar. İkinci yarı başladı. Ve yine ataktayız. Cristian Romero. Uzaktan çekti Cristian Romero. Oha lan, nasıl gol attı? doksana çaktı. Ve yine ataktayız. Harry Kane. Harry Kane direkt. Harry Kane ne oldu lan? Dönen top Zaniolo'da kaldı. Zaniolo. Zaniolo'dan Harry Kane ve Harry Kane golü attı. Oha lan. Ve yine ataktayız dostlar. Pedro Porro. Pedro Porro kaleci mükemmel uzandı. Güzel, takıma alıştık. Artık isimlerini rahat rahat söyleyebiliyorum. Ve maçı üç sıfır kazanıyoruz dostlar. Şu anda Premier Lig'de birinci sıradayız. Manchester City bizi gıdıklamaya devam ediyor.
Evet şimdi. Dostlar bu videoyu burada bitiriyorum. Gelecek bölüm zaten üç derbi falan oynayacağız herhalde. Baksana Liverpool, United City. Videoyu beğendiğiniz takdirde like atıp destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Ee, açıklamalar kısmına da çekilişe katılmanın şartlarını yazacağım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.